Kanka level 1'i kaybederiz biz. Ne yapıyoruz burada?
Kardeşim bekle kardeşim.
Kaybedelim gel. Gel gel, bir şey olmaz gel. Gel lan, ne olabilir?
Bekle lan gel. Heh, geldim.
Atacağım bitkinliğe. Gördüğüm gibi atacağım. O da bana atacak.
Ben de Ignite'a basacağım.
Burası warded'sa biz ölüyoruz. Aldım. Oto hatam gitmiş.
Aldın lan.
Let's go. Flash'ı yok, bitkinliği yok, ignite'ları yok kanka. Kaçarsan
<laughs> Flash'ını harcadı.
kaçtın mı bir de sen oradan? Kanka Astas Kvastas. Bu arkadaşlar nerflenmemiş hala. Bak yama geçti. Bak. Bunu nerfleyeceksin Riot Games.
Aynen.
Bu bir istektir, ricadır. Ne diyorsan de buna. Bunu nerfleyin bak abim. Çok güçlü. Bak göreceğiniz şimdi gücünü. Bunu bak. Tanıdık mı çıktı kanka?
Olabilir. BDO'da bizim klan liderinin adı Çilekli Süt kanka. Ha tamam, o değilmiş.
Bir tane mi çilekli süt var kanka dünya?
İşte ben de onu son merak ettim.
BD oynayanlar sana ulaşsın mı peki?
Ulaşsın kardeşim. Zaten ulaşıyorlar kanka. BDO'da bile tanınıyoruz bu arada. <laughs> LOL muhabbeti geçiyor kanka arada.
Diyorsun.
İşte bu Adro'nun şeyi değil mi filan.
Adro'nun şeyi değil şimdi öyle.
Dal kanka. Dalman lazım.
Kanka.
Ya üf ya.
Draven Lane'i finito. Kim?
Aha. Dalacağız. Dal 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 dal.
Yok yani bu kadar. Bu kadar.
Hocam ne yapıyorsun sen, Draven'a vuramazsın.
Hocam Char'ına çok güveniyor da artık dayağı yiyor yani, o olaylar bitti.
Aha aha aha. Vur kanka. Allah.
Şaka mı bu? Şaka mı bu herkes bin? Draven'da triple atmasın kanka ama.
Ya bir can kaldı ya.
Ya bitirdin bir oğlum bize.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Rengar görüyoruz bot side'da. Ve seriye bağladı kanka. Şuraya bir totem var mı?
Tutsa ölecek gibi ölmedi ya.
Rengar 6 mıdır?
Evet 6 olmuş.
O da gelir o zaman o. Ne yapalım? Kesemeyiz onu. Helalim var. Ölmezsin. Ultin var.
Öldü, sen öldün.
Yani.
Sıkıntı.
95 artı 43 vurdum, öyle öldüm en azından. Jungle Gap'i ne yapacağız?
Ama Rengar'ın hasareti.
Nasıl kapatacağız Jungle Gap'i?
Ben bu sefer fazla kalkan alacağım.
Al tabii. Can al, kalkan al. Şu an bakmayın arkadaşlar. Oyun biraz değişik gidiyor. Bak. Nashor Vadiyaran. Oyunun kilidini bu ikisi açıyor kanka.
Ya öndeydik de.
Nashor Vadiyaran alınca kapılar böyle açılıyor oyunda. Buyurun Varus Bey oluyor bak. Varus 1'de. Varus Bey oluyor. Paşa oluyor. Kral oluyor.
Bir de 6'da da avantaj oluyor.
Tabii.
Geldi Rengar.
Nashor bitti benim. Var.
Ult yakarak öldürdü ya.
Attım lan, elimden de çıktıydı. Vay arkadaş.
Kanka çık çık.
Geldim. Rengar bence ultisiyle bize gelecek bir daha. Flashların olmadığını biliyor ya. Ne diyorsun?
İt kanka. Yani gelirse keser <laughs> reis. İnşallah gelmez diyorum şu an.
Gelecek ya. Ben olsam bota gelirim. Şu an tek tehlike bot.
Ama bitkinliğin geliyor.
Maokai'den korkmam yani. Hocam hasarım var benim he.
Var tabii kanka. Tamam ona vur. Yani.
Ne bu demiş lan?
Bu arada AP'si vuruyor kanka onun.
Çok gereksiz vuruyor ya.
Artık şaşırmıyorum yani.
Güzel. Kan gelme gelme.
Pembeyi kesmem lazım.
Burayı full kendim kazayım. Rengar hala tapta.
Güzel. Aha.
Gel gelmiş. Kan kule tanklıyorum. Ultisi vardır bunun. Ne diyorsun?
Gel gel. Şu an W'si de yok. Ölmedik ya. Buradan Allah.
Dream ulti. Ben iyiyim.
Bu canlarla kaçtık.
Flash olabilir.
<laughs>
Bu ne? XD XD.
Hayır.
Kanka bak bak. Kanka kapa çeneni.
Allah bak.
Draven moruk.
Al işte.
Ha bak işte bunun şimdi ağzına sıçma vaktidir.
Oğlum kızım.
Kusura bakmayın. Şimdi hadi yaranı zevkle alacağım.
Dur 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 dur. Ben şimdi Flavor'a başlıyorum.
Şimdi ben buna dik de otururum.
Aha. Draven.
Arkadan gerekiyorsa kaydımı kapatır şarkı açarım. Ben buna bu maçı vermem.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Helal olsun.
Hadi bak buna chat yapacağım. Hiç kimse kusura bakmasın.
Koş abi. Allah sen de.
Boşver, önemi yok, önemi yok.
<laughs>
Ultisi bile keseriz. Güç gösterisi yaptım.
He, değil mi? Haddini bil.
Buna ihtiyacım yok dedim yani seni kesmek için.
Aha.
Rengar. Öldün.
Tamam. 9-0 o adama bir çözüm lazım.
Rahatlığı nereden buluyor?
Rengar'dan buluyor kanka.
Vurdum ölsün artık, helal. Tamam. Bence Word 1K aldı. Okey, Victor da oyuna tutundu en azından. Benim ölmem çok bir problem değil. Barikat kasmasın sadece. Aynen. Botu pushlasın. Güzel güzel. Aldım kuleye. Rengar tap.
Tamam taptı o. Kanka ulti bas sonra bu arada. Tuttu o tuttu. Tamam bu hak etti.
Bunu atarım flash. Bu ölecek. Bu oyunu oynatmayacağım buna.
Tamam gelsin.
Bir şey olmaz. Kanka vur tier 2'yi de alalım.
Solo kaz onu. Onu sen al kanka.
Çıkalım artık. Vlad geliyor.
Gel şunu alalım. Bir daha da kesebiliriz Draven'ı bak gelir gelmez hani hiç farm alama. Eyvah aynı.
Dur bakayım.
Gelir gelmez W basacağım şuraya yaklaştı. W bile basamadım.
Aşağı yat.
<laughs>
Yat aşağı. Base.
Aa midde midde koş barikat al.
Base. Tam tier 2 tier 2 gelme gelme.
Kile kile. 550 gold.
Aldım gibi.
Oh. 275 gold geldi. Aha, Olaf şey geldi Rengar. Tamam bitkinliğim var değil mi? Sıkıntı yok.
Var var.
Korkmuyorum. Tamam aşağıdan gel.
Gel şuradan.
Hiçbir şey yapamam.
Aşağıdan yürü. Kanka yemiyor yani, kaldırıyor üstüne her şeyi.
<laughs> Git dönüşünü öldük ya.
Ya buradan buraya nasıl uçuyor ya? Flash falan mı attı acaba kanka?
Yok flash atmadı. O kalktı. O mekanik kalktı.
Öyle bir şey vardı ya.
O mekanik çoktan kalktı.
Acaba dedim.
Menzil arttı ya onda.
Anladım. Geldim şuradan. Kanka Vlad var. Ben çıktım.
Kanka oradan Rengar geliyor.
Çıktım ben.
WQ.
Bu adam ne böyle?
<laughs> Adamının yediği hasara bak. Soru işareti diyorsun.
Kanka 750 vurdum bu arada.
<laughs>
Çok öleceğiz arkadaşlar. Bu oyun çok öleceğiz. Zhonya alabilirim. AP Varus oynuyorum. Bu çok güzel bir şey.
Aa evet lan. Hem AP'si de arttı Zhonya'nın.
Aynen. Bu oyun Zhonya alacağız o yüzden. Rabadon. Bir item Zhonya yapacağım. O item büyük ihtimal gölge alev olur.
Oy, çok işte mi? Zhonya beni öyle bir rahatlatıyor ki E dönüyor. Beklemesiniz 2 saniye 3 saniye görünmez şey hasar almaz olsa bir daha E dönüyor.
İşte.
O yönü çok iyi olacak. Rahat peel'layacağım. Zaman kazanma noktası da iyi.
Dur biraz olsun.
Topumuz iyi ya.
Gel gelsene.
Topumuz iyi. Geliyorum geliyorum. Ama şu, bak aramızda çok mesafe var. Yani.
Öldüm.
Eyvah.
CC'den çıkış yok kanka.
CC yememen gerekiyor. Tek sefere koyar.
Yiyeceksin onu da. Kocaman CC nasıl yemeyeceksin yani? Zhonya bitmeli benim.
Yani kaçacaksın işte kardeşim.
Zhonya lazım. Gale Force lazım. Alamam. Bile bile tek. Ne yaptı bu?
Ben de anlamadım.
İlk mi oldu acaba bir şeylere? Devam edelim mi tier 2'ye?
Yani devam et devam et.
Rengar'ı gördük.
Aa dönebiliriz.
Rengar'a bait atıyor çalıya. Lan Rengar yok.
İyi hocam.
Rengar bu çalıdaymış kanka.
İki tane vurdu öldüm.
Her çalıda bir Rengar var ya.
Baksana. Aa koş koş koş.
Var mı?
Yok.
Yaprak.
Aa,
Tamam 850.
güzel. 850 mi?
Aatrox 850 gold attı bana.
Ne kadar verdi?
Baron aldık.
Oha!
Bot da ultiyle çalmayı deneyecek. Milyon.
Biliyorum biliyorum.
Bitirdim. 300 gold lazım. Nami'yi keseceğiz. T orman döneceğiz. Lazım kanka.
Rengar'a ulti kanka.
<laughs>
Hemşerim. Geldi mi de?
İki tane taşıyıcıyı öldürdük kanka.
Mid'den bitebilir lan.
Bitebilir, koşuyorum.
Gel gel. Çalışıyorum kanka. Gel bota gel. Şuradan gel bota. Rengar.
Aha öldü. Lan! Şey nasıl tutmadı lan Q?
Yürü, bitti oyun. Hiç sorgulama orada ne yaptığımı. Yürü yürü yürü.
Hayır hayır, Q tuttu gördüm ben. Tutmadı ama çok.
Abone geldi. Biri abone oldu yayında şu an.
Kanka.
Adam bu performansa kanka ben abone olurum dedi herhalde.
<laughs> Maçı kazandık.
Tamam.
Vallahi çok iyiydi Adro ya.
Ho'yu tutsa. Kanka maçı aldık lan.
Kanka bu AP Varus bu arada çok büyük bir taşıma potansiyeli var. Yani ben hayran kaldım ya. Ya şu hasara bak ya.
Tekledim adama. Dur dur şu Draven.
Bu Draven'a da aynen.
Yat aşağı ezik, ver o puanlarını bana. Bana lazım onlar.
Neyse. Güzeldi valla.
Arkadaşlar çok konuşamadım. Ama siz gücünü gördünüz. İyi oldu. Ben bu adama maç vermek istemiyordum. LP'sini de böyle söktüm, kopardım, aldım. Gayet de güzel oldu. Oh, ellerimize sağlık lan. Bak abi, bu adamın buraya tıklıyorsun.
Bok gibi.
Bu adamda küfür var. Buna basıyor. Bu adam bak bilerek beslemedi. Ben ban yesin diye hepsini işaretlemeyeceksin. Yanlış. Buraya diyeceksin ki adam şehitlere küfür et.
Rahatsız edici söylem ve küfür ve hakaret.
Bitti. Bak, sadece küfür attım ben. Gönder. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Damage'lar zaten gözüküyor. 49K atmışız. Bay bay. Ve 10K mı vurdun lan Draven'la?
<laughs> Ben 9K vurmuşum.
11.000 ne oğlum? Ulan Eray 9K vurmuş.
<laughs>
11.000 vurmuş Draven'la. GGVP.